Ay Işığı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalımız yeni oluşturulmuştur ve engelli haklarıyla ilgili paylaşım yapılacaktır. Bunun gibi benzer videolar için YouTube kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. 12 Şubat 2021 tarihi itibariyle bakıcı maaşı yatan illerinin listesini sizlerle paylaşacağım. 7 ilimizde bakıcı maaşı yatmış bulunmaktadır. Daha önce de 4 ilimizde daha bakıcı maaşı yatmış bulunmaktaydı. Toplamda 11 ilimizde bakıcı maaşı yatmış bulunmaktadır. Yeni bakıcı maaşı yatan illerin listesi: 1. Antalya, 2. Ordu, 3. Kocaeli, 4. Afyonkarahisar, 5. Balıkesir, 6. Hatay, 7. Sakarya. Daha önce de 4 ilimizde daha bakıcı maaşı yatmış bulunmaktaydı. Hangi illerde bu? 1. Tokat, 2. Osmaniye, 3. Aksaray, 4. Kırklareli. Şubat ayı maaşı zamlı olarak yatırılacaktır. Bunun gibi benzer videolar için YouTube kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. Maaşınızı güle güle harcayın.